Ay! Oh. Of. Uf.
Merhaba.
Bana bak Şoker, benimle uğraşmayı kes artık. Yoksa seni bu kez Kulina'ya değil, Yüce Konsey'e şikayet ederim, ona göre kendine gel.
Aman aman, çok korktum. Elinden geleni ardına koyma, olur mu?
Öf! Çekil şuradan be.
Aa, Nana taştı. <laughs> Abi bir sürü bulaşık var Nana. <laughs> Bir şey mi yanıyor acaba? <laughs>
Ya çekil şuradan! Şoker! Yeter artık, yapma!
Ama seni deli etmek çok hoşuma gidiyor. Bez bebek Nana. <laughs>
Üh be, gitti nihayet salak şey.
Nanacık, buradayım. Gel gel. Gel artık, gel artık. <laughs> Gel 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 gel. Nanacık buradayım. Buradayım. <laughs>
Sen çok oldun ama. Ah!
Buradayım Nana. <laughs> Sihir yapamadığını unuttun mu? Nanacık. Gel. Gel. Gel Joker abine. Gel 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 gel. Çok tatlısın Nana. Beni böyle çiçeklerle şımartman ne hoş. <laughs>
Kulina!
Ne oluyor burada?
İki orta bir sade. Hadi bana müsaade.
Kaçma.
Ya Kulina! Kulina? Ne oldu yüzüne?
Ay sorma nanacığım. Güzellik kremi denedim, bu hale geldi.
Oyuncaklar dünyasını kurtardık. Bu sefer de yine Şoker'le uğraşmak zorunda kalacağız. Hayır, konsey de biliyor onun ne yaramaz bir oyuncak olduğunu. Ama onu başka bir yere gönderme yetkileri yok ki.
İnsan olana kadar bana rahat yok.
Üzülme nanacığım. Bir yolunu bulup sihir güçlerini yeniden kazanmanı sağlayalım. O zaman sana hiçbir şeycik yapamaz.
Nasıl? Hı? Bak burada da Simge çocukların kontrolünü eline aldı. Makbuş'u ve beni göndermek için elinden geleni yapacak. Kulina, sadece ev işlerini ya da yaşamımı kolaylaştırmak için değil. Asıl Şoker'den ve Simge'den kendimi korumak için sihir güçlerime ihtiyacım var.
Aa, Nana, istersen seninle birlikte konsey üyelerine gidelim. Durumu bir de senin ağzından dinlesinler. Belki onlar bu duruma bir çare bulurlar.
Hadi kalk kalk kalk. Hemen.
Hadi hadi ne dersin?
Bence hemen. Hadi gidelim.
Ha gidelim mi?
Aa!
A
Kulina Hanım siz mi geldiniz?
Hı hı.
Makbuş, biz Kulina'yla Oyuncaklar
Heh.
Hı hı.
Dünyası'na konseyle görüşmeye gidiyoruz.
İyi iyi.
Sihir güçlerim için. Hı?
Aman kızım gidin. Gidin de bir an önce kavuş şu güçlerine.
Nana ikide bir sihir yapıyor diye pek kızıyordunuz. Ne oldu şimdi Makbuş?
Hmm. Aman Kulina Hanım. Koca ev yetişemiyoruz valla. Ben iyice yaşlandım. Nana'nın da başında hep bir dert var. Hallediverin şu hokkabazlık işini.
Aa canım canım.
<laughs>
Sen kendini yorma. Ben gelince her şeyi hallederim, tamam mı?
Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun.